Bedenin temizliği aşamalarında 3. basamakta ağır metallerle ilgili prensipler. Bedenin temizliğinde 3. yaklaşımımız genel olarak ağır metallere odaklanmaktan bahsederiz. Önce bağırsak temizliği deriz, karaciğeri temizleriz, sonra da ağır metallerin de temizliği için hazırız deriz. Evet, prensip olarak bunu neden basamak basamak yaptığımızı bundan önceki videolarımızı izleyenler detaylı bir şekilde biliyorlar. Ağır metallerin aslında fizyolojik olarak temizliklerinde kullanılan çok kolay ve son derece güçlü yöntemlerin olduğunu bilmek şahsen benim içimi rahatlatan bir olay olmuştur. Yeter ki bizler burada uygulama sahasında teknik bazı hatalar yapmayalım. Bu teknik hataların ne olduğu ile ilgili de sizlerle bu videoda paylaşmaya çalışacağım. Teknik hatanın aslında bütün meselesi ağır metallerin kaç şekilde depolandığını bilmemiz gerekiyor. Bunların bir kısmı çökme, yani yağ hücrelerine çöker ve burada. İkincisi fonksiyonel yerlerde çökme. Bu da adipoz dokuyu seven ağır metallerin bir kısmı da beyin hücresinde çökerek burada bir atık yüküne dönüşmekte. Bir diğeri de esas bizi etkileyen ve yaşamsal olarak da fonksiyonlarımızı bozan enzim sistemlerine dahil olur ve blokajlar yapar. Yani sizin kemiklerinizden kan hücresinin üretim sürecini bloke edebilir. Bazı enzimlerin çalışmasını durdurabilir. Dolayısıyla ağır metallerin oluşturduğu bu adeta fizyolojik yükler ve bloklar bizim uzun soluklu hastalıklarımızın sebebine dönüşür. Benim kendi bizzat deneyimleyerek yaşadığım civa zehirlenmesi hadisesinin hakikatini kitabımda anlatmıştım. O yüzden detayları paylaşmayacağım. Burada yıllar süren bir zaman diliminde bile halen kan hücrelerimin üretilmemiş olması, üretilemiyor olması, üretilimin kalitesiz olması ya da fonksiyonu zayıf olması gibi nedenleri düşündüğünüz zaman bu civanın benzer şekilde diğer ağır metallerin de etkileri olduğunu biliyoruz. Bazıları kan hücresinde, bazıları kemik üzerinde, bazıları kolajen üzerinde etkili ve kendi varlığını bizlere belirtir, hissettirir. Bunlar Çoğu zaman analizleri böyle kılla, tükrükle, kanla yapılmaya çalışılsa da esasında çok böyle istediğimiz anlamlı sonucu bulamadığımızı itiraf edelim. Yani burada bir saç analizi evet belki bir kurşun zehirlenmesi hakkında bilgi verebilir ama esasında bu civanın veyahut da kurşunun veyahut da kadminyumun bizzat aktif olduğu bölgedeki yoğunluğunu vermez bize. Yani buradaki ölçümler bizim için gerçek anlamda aradığımız şey değildir. Dolayısıyla bazılarımız şöyle düşünebilir, ya ben ölçümlerimi yaptırdım gayet temiz görünüyor. Bu da doğru değil. Bazılarımız ölçümlerini yapar, çok yüksek çıkar. Evet, bu çok yükseklik elbette bir tehdittir. Elbette bir müdahale ve bir temizliği akla getirmelidir. Ama bu ağır metalin belki de oraya bir afinitesi vardır. Bu nedenle orada ölçümler yüksek o anda çıkmıştır. Ya da o anda bir hücre yıkılımı vardır. Orada salınımdan kaynaklanmış da olabilir. Yani biz bu ölçüm değerlerini gerçek referans olarak değil, gerçek referansı aslında klinik bulgular olarak değerlendirmeyi tercih etmenizi tavsiye ederim. Peki bu konuda bizler ne yapmalıyız? Ne yapıla bu ağır metallerle ilgili süreci doğru, güvenli, nitelikli ortadan yönetebilelim? Bir kere iyi bağlayıcılar var. Mükemmel bağlayıcılar var. Bu mükemmel bağlayıcıları hayatımıza dahil edelim. Bunlardan bir tanesi ve zararsız olması dolayısıyla ve ek faydaları olması dolayısıyla herkesin evinde bulundurulabileceği kadar, yani çocuk içse, gebe içse bir sorun teşkil etmeyecek aktif zeolit. Bu ürünü sizler alıp belirli bir periyotla, hani haftanın 3-5 günü akşamları tüketerek bedeninizdeki temizliğe son derece katkı üretir. Burada yapmanız gereken şey, aktif zeolitin nasıl çalıştığı ile ilgili bilgi sahibi olmalısınız. Aktif zeolitin çalışma şeklini bilerek yaşamınızda neler yapabileceğinizle ilgili neler katabileceğinizi ekstradan öğrenmiş olacaksınız. Çünkü olay sadece ağır metalle ilgili olmadığını, ağır metalleri temizlemek dışında aslında bağırsakların birçok konudaki problemine de katkı ürettiğini, aslında vücudun birçok toksinini de alıp temizlediğini, aslında bir nevi Bağırsak sisteminde yaptığı katkılarla bağırsaktaki safra asitlerinin bağlanmasını sağlayarak, bağırsaktan aktarılan kolesterollerin de bağlanmasını sağlayarak kolesterolleri bir düzeyde dengeleme konusunda da destek olabileceğini, ancak burada bir ayrıntı var. O ayrıntıyı lütfen gözden kaçırmamalısınız. Bir insanın kolesterole olan ihtiyacını unutmayın. Uzun soluklu, yani bir şey çok faydalıdır deyip sürekli bunu kullanırsanız aylarca kolesterol düzeylerinizde gerçek anlamda problemler yaşarsınız. Yani istenmeyen düzeyde düşer. Bu istenmeyen düzeydeki düşüşler de bir patolojidir. Dolayısıyla bu dengeyi lütfen dikkate alınız. Aralıklı kolesterol ölçümlerinizde baktınız ki düşüşler radikal düzeyde gerçekleşmiş. Bu aktif zeolitin dozunu düşürmeniz gerektiğini, sıklığını azaltmanız gerektiğini anlamanız gerekiyor. Dolayısıyla ben aktif zeoliti ağır metal temizliğinde güçlü bir şekilde kullanarak, bedenin temizliğine de katkı sunarak ve çocuk sağlığında da, erişkin sağlığında da temizliğin ne kadar önemli olduğunu hep vurguladığımız için bunu bir temizleyici olarak hayatımıza dahil ederek kazanabileceğimiz güzel bir katkı olur. Peki bizler ağır metal temizliğinde ikinci aklımıza gelen, belki daha zayıf ama yine de güçlü ve bir besin olmasından dolayı da her evde olması gereken, belki de kolajen yapılarında, eklem bölgelerinde, artritte, artrozda kullanıldığında son derece katkısı olan, yani tedavilerin hızını artıran bir besin. O da tahin. Bu tahinin mutlaka kavrulmamış olanına tercih ederek etki gücünü artırmanızı öneririm. Kavrulmuş olanı da çifte kavrulmamış olsun. Ama prensip olarak bulabiliyorsanız kavrulmamışını tercih etmeniz faydasını katlayarak büyüttüğünü ve son derecede güçlü bir besine dönüştüğünü, içeriğinde özellikle yemeği bırak beslemeye bak videosunda vurguladığım gibi ısıl işlemi görmüş kıymetli yağ grubunda olan tahinin yağı, susamın yağı insan fizyolojisinde çok değerli konu ve noktalarda görev yapar. Bu noktalardaki aldığı yetkiyi en üst düzeyde temsil edebilmesi için de kavrulmama olayı bizim için çok özel bir durumdur. Dolayısıyla ben bunu Beden yenilenmesi, hücre yenilenmesi sürecinde kullanılacak bir yağ gözüyle bakmalıyım. O beden sarayındaki yenilenme sürecine katkı sunması için de onun en iyi şekilde hücreye aktarımını kendime bir görev bilmeliyim. Bu yüzden de ısrarla diyoruz ki arkadaşlar lütfen susamınızı kavurarak yapacağınız tahin yerine kavurmadan bu işi başaran bir yerden temin ederek bunu başarın. Bunu lezzetli hale getirmekle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Lezzetli hale getirmek için yapabileceğiniz şeylerden birisi de onu balla desteklemek. Balın kendisi de aslında bir bağlayıcı besin grubuna girer. Tahin de bağlayıcı bir besin grubudur. Onarıcı bir besin grubudur aynı zamanda. Ben tahinle balı birleştirdiğimde özellikle de bunu böyle yüksek kaliteli bir meşe balıyla, propolisli bir balla ya da yanına aslında protein yükü çok kıymetli yaş polenle de birleştirmeyi başarırsanız elde edeceğiniz hem lezzetli bir tatlı olur. İçine de bir miktar Hindistan cevizi ya da bir miktar keçi boynuzu özü eklerseniz rengi de çikolataya benzer. Buna aslında bir fitella ismi de verebilirsiniz. Bu tatlı sizlerin hem ağır metal temizliğine katkı üretir. Bu sizlerin kolajen yapılarınızı destekler, eklem bölgelerine destek verir. Eklem